Avukatım.
Sizin de bildiğiniz gibi bugün 17. gündür gözaltına alınan, gözaltında tutulan arkadaşlarımız 7'si bugün mahkemeye çıkartıldı. Bizim bildiğimiz gibi 2013'teki çözüm süreciyle birlikte başlayan süreçteki faaliyetlerinden dolayı arkadaşlarımız gözaltına alındı. Ve bugün 7'si mahkemeye çıkartıldı, 5'ine tutuklama kararı verildi. Biz daha önce de paylaştık. Burada özellikle gözaltıların fiili tutuklanmaya sürecine girdiğini burada bugün de müşahede ettik. Buradaki gelip gizli tanıklarla ifade üzerinde ifade verdiği kişi tanımayan buradaki siyasetçilerimizin bugün 5'i daha burada bu dışarıdan polislerin ifadeleriyle, polislerin zorlamalarıyla buradaki 5 siyasetçi arkadaşımız burada tutuklandı. Gözaltına alınması, tutuklanması, biz şunu söylüyoruz, başta da söyledik, ne kadar samimiyetsiz olduklarının en açık beyanatı bugünkü bu tutuklamalardır. Çözüm sürecinde insanlar kan dökülmesin, çözüm olsun, barış olsun diyen insanları bugün tek tek evlerinden alıp tutuklamaları, biz başta da söyledik. Bu sürece samimiyetle yaklaşılmış olsaydı bugün bu durumları yaşamayabilirdik. Türkiye'ye özgü bir durumla karşı karşıya. Bir şey yapılır, on binlerce insan gözaltına alınıyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Hukuk ve insan hakları herkes için lazımdır. Bugün bu kararları verenler yarın toplum karşısına çıkacak yüzleri bulamayacaklardır.
Baş tane kabul. Hadi kendine.
Şuraya çek.